Şimdi Sayın Ali Koç 7. yılı bu değil mi?
Evet.
Ve 7 yıldır şampiyon olamıyor Fenerbahçe. Niye 7 yıl diyorum? Böyle bizim şansımız falan zayıflamadı bugün. Fenerbahçe'nin, ben matematik falan anlamam. Hiç matematiğe de inanmadım hayatımda. İnanmadığım için de matematiğe hep matematik, cebir, mebir oralardan hep sınıfta kalırdım ben. Ben öyle inanmam. Ben mantığımla hareket ederim. 2 2 daha 4. Orada bile huylanırım ben. Tamam mı? Ben öyle matematiğe falan bakmam. Fenerbahçe bu sene de şampiyon olamamıştır bugünden sonra. 2 tane maç yenildi. 2 maç kaybetti. Sen de hepsini kazandın. Oldun. Ne diyeceksin Apo? Ne mi diyeceğim? Tımarhaneye kilitlerim kendimi eğer öyle bir şey olsun. Mümkün değil. Olmayacağı belli. Şimdi burada Mourinho getirdi. Şunu yaptı. İyi transferler falan filan. Tamam. Fakat bir konuyu es geçmemek lazım. Ben hayatta pozitif bilime de inanırım. İşte matematik gibi, istatistik gibi pozitif bilime inanırım. Ama ben kadere de inanırım. Her insanın bir kaderi olduğunu düşünürüm. Her insan her istediğini elde edemez bu dünyada. Çok arzuladığın bir işi çok denersin, çok uğraş verirsin. Herkesten daha da eksiksiz yaparsın ama o iş seni bulmaz. Ya da sen o işe göre değilsindir. Ben de öyle hayallerim vardı ki çocuktan bir futbolcudan daha fazla bir şey olmak istiyordum ben. Anladın mı? Başka bir kanat. Hı hı. Olmadı. Çalıştım diye aptalım olmadı. Aptalım diye mi olmadı? Ama futbolcu olabildim. Dolayısıyla her insan her işte başarılı olacak diye bir şey yoktur. Derler ki yıldızın düşük falan öyle derler. Ben onu yıldız mıldız anlamam. Ben nasibe bakarım. Nasip diye bir şeye inanırım ben, kadere. Sayın Ali Koç'un kaderinde, yaşantısında, Fenerbahçe başkanlığında ona büyük başarı yok. Nasip olmamış.